Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant oynuyoruz. Bu video benim bu kanalımın ilk videosu. Gördüğünüz gibi skin size. Bir an YouTube paraya bağlansa <laughs> direkt hazır daha iyi olur. Yani direkt setleri alırım. Size tanıtırım en azından yani. Her neyse.
Karşılaşma bulundu.
Hep kaybediyorum. İnşallah Neon'a install atmazlar. Install atarlarsa çok kötü olacak çünkü. Gene Fade oynaması. Fade iyi oyun.
Hah, onca yoldan gelmişler. Yazık olacak. Hızlı hızlı.
Oyunum kasıyor. Discord'u kapatayım arkada.
Hızlı hızlı.
Hele zaten Bint'te çok fazla kasıyor.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Ben kaçar.
Keşke bir Cafer'imiz olsaydı ya.
Öldü.
S.
Dikkat.
S.
Spike yerleştirildi.
A yerleşti.
Hızlı hızlı.
Şu tarafa dikkat.
Hadi hadi hadi.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Dördüncüyü de alayım hadi lütfen.
Ben kaçar. Yo, alamam. Ah.
Savunan başlangıcında düşman.
Öldüm zaten. Geride.
Dolduruyorum.
Çok şey.
Dolduruyorum.
Aman ah. Çok şey değişmiş sanki.
Buralarda sadece ben patlarım.
Aptalın önünde gidin. Bu arada ben toksiklerden nefret ediyorum. Bunun sesli sohbetini lütfen.
Ben kör edeceğim, siz saldıracaksınız.
Hadi hadi hadi.
Biraz sinirlenmiş olabilirler benim oynayışıma.
Hızlı hızlı. Ben kaçar. Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Normalde Şerif oynamıyorum. Ama tabii ki
Hızlı hızlı. Şok ver. Yük kalmadı.
kendimi şey yaptım. Kendimi yaptım.
Gözlerini kapatalım.
Bu taraftan.
Gözlerini kapatalım. Orada.
Hızlı hızlı.
Spike yerleştirildi.
Aferin size. Ultim hazır. Hadi hadi hadi. Ben kaçar. Hadi bakalım.
Bir düşman kaldı.
Reyna'ya nasıl koyacağım bakın, hazır mısınız?
Güzel. Odaklanın.
Reyna benden korka korka oynuyor.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Biraz sesleri geliyor olabilir mouse'un. Fazla takmayın kafanıza. O adam oradan gelecek, benim bütün killlerimi çalmayı planlıyor. Niye hepsi A gider ki? Böyle atacağım işte ya. Ne güzel işte.
Dikkat. Hızlı hızlı. Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Hadi hadi hadi.
Buraya kurmanı nasıl A kurdu lan? Heh tamam. Reyna'ya nasıl da koymuşum. <laughs> Nasıl da koyarlar Reyna'ya böyle. Adam beni öldü. Adam benim killerimi çalmayı planlıyor.
Taraf.
Bu bana lazım. Acıyı bildiklerini mi zannediyorlar?
Hadi hadi hadi.
Bu bana lazım.
Ben kaçar.
Biraz fazla şey yapmış olabilirim.
Hızlı hızlı.
Abartmış olabilirim. Çok abarttım. Başlamış. Ayın kaçı bugün? 2 gün önce başlamış. Tahminlere kim alır'a yetişemedim.
Seslerini keseceğim.
Yetişirdim aslında da 2 gün önce oynamadım.
Ben kaçar.
Oha! Adam aşağıda diye öldürdü beni. Daha iyi aim oluyor ya. Bu ne, adam 60 vurmuş, ben de 60 vurdum şimdi. Ne saçma şey. Yani canım azaltıyor depar yani.
Yakıştıramadım.
Spike'ı yerleştir.
Bug var. Kayo, kayo.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Hadlerini bilmediler.
Jet oynamayı gör Jet. Jet oynamayı gör.
Son sayı. Peki oğlum. Bu sefer sen kazandın.
Oo, çok tatlı.
Teşekkür ederim. Bu bana lazım.
Teşekkür ederim.
Bence kazanmaya devam edelim. Hadi hadi hadi.
Titriyecekler. Dolduruyorum.
Kilim çalındı.
Hadi hadi hadi. Şok ver.
Yedi onu.
Bir düşman kaldı.
Onun inşallah ölür. Kill alsa takım MVP'liğinden çıkıyorum. Maç MVP'liğinden çıkıyorum. Çok iyi oynayamıyorum şu an. Bu vandal almam lazım. Phantom alacağım bu sefer.
Dolduruyorum.
Adam bu arada kaçmıştır ya. Yani hiç.
İşte bu kadar.
Saldıranlar kazandı.
Takım MVP'si ve maç MVP'si.
Mal Jet mal.
Alın size.
Adama kaç vurdum ben? Kafasından kan gelmedi mi?
B'de düşman var.
Çok sıcak buralar.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Aa, can yenilemiyordu. Aga biraz insan para biriktirir ya. Niye ben bir kill aldım bu arada? Kilim çalındı benim, doğru.
Rakip kendinde görünüyor. Ama kalpleri
Ben kaçar.
Bu map'i de hiç sevmiyorum orada ama Wind güzel ya.
başka şey.
Gene bundan iyi yani.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Arkaya doğru gitmiyor.
Hızlı hızlı.
Ama öne doğru şöyle dönerse gene gitmiyor.
Ben kaçar.
Tek banyo bırakıyorlar ay bu arada.
Ultim hazır. Dikkat. Geri bas.
HS'yi gördünüz mü HS'yi? Bunu da HS atamadım işte.
Spike B'de düştü.
İki kez HS attım işte.
Av başladı.
Şimdi görsün arkadaşlarım beni kötü oynuyorsun diyen arkadaşlarım.
Orada.
Kötü oynuyor.
B'de düşman orada.
Bak. İlk başta adama vurdum ama HS attım ikincide.
Şimdi baş başayız.
Mükemmeldi bu Neon'a attım HS bu arada. Adam orada bekliyor ya.
Ayakta kalan son oyun.
Ya bunu da eğilirsen kankam.
ISO 42.
Son 30 saniye. Bu yarının son turu.
Kaybedeceğiz bunu.
Elinizde tutmayın. Bu harcamak için son şansımız.
Bunu ben kendi paramla aldım yani bu ne diyor yani?
Hadi hadi hadi.
Haksızın önde gideni şu an.
Spike ortada düştü.
Hızlı hızlı.
Spike ortada
Biri düştü.
Ah be alamadım.
Kanka tek tek sıkacağına böyle biraz aralıklı aralıklı sıksan olmaz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamdan fazla vurmuşum. Adam aralıklar seslen arıyor.
Dikkat dikkat.
Adam orada kafa arası sıktım zannediyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Öf, hadi hadi hadi. Hızlı hızlı.
Shut up bitch. Konuşma bitch.
Hadi hadi hadi.
Sansürleyebileceğim buraya herhalde.
Ben kaçar.
<laughs> Çok sinirim bozdu şu an bu ISO. Teker teker sıkacağına şey yapsana.
Dolduruyorum.
Mal önde gidelim. Biraz sizi rahatsız etmiş olabilirim bu arada, haberiniz olsun.
Hızlı hızlı.
Özür dilerim rahatsız ettiysem.
Ben kaçar.
Önceden buradan da mı ne giriş vardı? Evet. Bak buradan da giriş vardı. Birazdan gene video atacağım bu arada.
Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
İso ne yapıyorsun?
Adamlar A'da.
Bir düşman kaldı.
Sky. Sky şu oldum şu an. Çok güzel. <laughs> Şerifi var. <laughs> Koymuş. Bu benim suçum
Ayakta kalan son oyuncu.
Neon 78.
değil eğim. Eğim koyması benim suçum değil. Eğim koyması benim suçum değil.
Savunucular kazandı.
Yani benim suçum değil eğim koyması. Bence iki tane HS attığımdan dolayı iki HS atmamış değilim aslında. Bir HS attım. Bela attım bir tane. Tamam mı bir ara? Full HS HS sonra da HS geldi. Deli gibi. Aldık. Ve şu an savaş biletim bitti. Gördüğünüz gibi. Zaten daha önce de bitirmiştim. Yeni savaş bileti güzel olacak. Tamam. Bıçağı güzel olacak. İki tane bıçak veriyorlar. Bir gün sonra bitiyor zaten. Evet, Perşembe günü çok güzel bir şey olacak. Ajan gelecek. Mükemmel. Abi, ajan açabiliyor muyum? Açamıyorum. Cafer açacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Neden hala video bitmedi ya?